Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Bilsem resim mülakatında neler yaşadığımı anlatacağım. Yani sınavın nasıl olduğunu. İlk önce sınava tek girmiyorsunuz. Yanınızda bir sürü kişi oluyor. Önünüzde kağıtlar oluyor. Kalem, sonra silgi, kalem tıraşlarınızı veriyorlar. Yani getirmenize gerek yok. Tahtaya bir yazı yazıyorlar. Siz de bunu okuyup bununla ilgili bir resim çiziyorsunuz. Mesela bize bir zaman makineniz olsaydı nereye gitmek isterdiniz ve içine hangi 5 eşyayı koyardınız diye sordular. Ben ilk önce zaman makinemizi çizdim. Sonra kendimi çizdim. İçine top, bebek, lamba, satranç ve saat koydum. Ve zaman makinesini dinozorların zamanına giderken çizdim. 10 dakika teneffüs veriyorlar. Sonra 40 dakikalık bir derse daha başlıyorlar. Diğer derste tahtaya Mimar Sincap diye bir hikaye yazdılar. Sincaplar ağaç kavuklarında yaşarlar dediler. Biz de buna uygun bir tane ağaç çizdik ve ağaca kavuk yaptık. Sincap'ı çizdik. Sonra sincap insanların yaptığı şeylere çok özenip mimar olmaya karar vermiş dediler. Sincap topladığı dal, taş, palamut, ceviz, yaprak gibi malzemelerden bir oyun parkı yapmış dediler. Biz de bu malzemeleri çizip bir oyun parkı yaptık. Girişte Bilsem kağıdınızı ve kimliğinizi getirmeye dikkat edin. Bizim pazar günü oldu. Biz bu yüzden kimliğimizi ve Bilsem kağıdımızı getirdik. Çünkü bazen polisler durdurabiliyor. Bunu gösteriyoruz. Ayrıca Bilsem kağıdımız ve kimliğimiz olmadan da Bilsem mülakatına giremiyoruz. Ayrıca 30 dakika önceden de getirmeniz tavsiye edilir. Arkadaşlar, ben Bilsem'de böyle yaşadım. Umarım size Bilsem resim mülakatında gireceğiniz için güzel bilgiler verebilmişimdir. Hoşça kalın. İyi sınavlar.